Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Niyet ettim, falı açıyorum. Başak Burcu'na gelsin. Evet, şimdi kimseye yani yapamayacağın şeylere söz vermeyin. Bu bir. Kimseye borç vermeyin. Kimseye borç vermeyin. Kimseden de almayın. Bir de hiç kimseye kefil olmayın. Bu böyle çıktı kartlar. Bir de sizin böyle konuşmaya çok ihtiyacınız var. Şöyle biriyle yani bir dertleşmeye, böyle yani kendini anlatmaya ihtiyacınız var. Ama bak çevrenizde vardır tabii ki illaki tanıdıklarınız, yakınlarınız ama onlarla çok da çok böyle çok yakınlık mı desem yok, yoksa hani dertleşmeye istemiyorsunuz ya da benim hakkımda bilsinler istemiyorsunuz. Yani içimi bilsinler istemiyorsunuz. Yabancı biriyle böyle dertleşmeyi, konuşmayı çok ihtiyacınız var. Şöyle bir de Böyle küçük bir fırsatlar olacak yani değerlendireceksiniz. Ufak tefek işle ilgili olur. Genel söylüyorum. Fırsatlar gelecek. Mahkeme ya avukat, devlet işiniz uzanabilir. Hani işiniz uzanabilir, uzatabilir pardon. Uzanabilir mi, uzatabilir mi? Doğru mu dedim? Neyse. Ama o kadar hani uğraşma olur, koşuşturma olur, bir şey olur diyecek. Yani avukatlık işiniz varsa kazanacaksınız. Yani avukatlık devlet işiniz varsa kazanıyorsunuz. Zafer kartı çıktı. Bir de evli birisi var. Bilmiyorum, destek verecek size. Evli birisi, anne olur, baba olur, bilmiyorum. Destek veriyor. Maddi olarak vermese de manevi olarak arkanızda duruyor böyle. Ailenizde hasta varsa çok önem verin. Bir de kendinize de çok önem verin. Sağlığınıza demek istiyorum. Bağırsaklar bölümü böyle bağırsak, karın bölgesi. Sağlıkla ilgili yani sağlığınıza dikkat edin. Bağışıklık sistemi. Bir de uzak yoldan tatsız böyle bir şey duyacaksınız ama o da sizi biraz böyle çok düşündürebilir yani söylüyorum. Bir de ayrılmış bir kadın var, dul bir kadın var. Yani ondan böyle ama ya bak uzak yolda kadın gözüküyor ama bilmiyorum. Kadından hani çok dikkat edin, kandırabilirler sizi. O da var. Hem de genel söylüyorum. Hem de o kadın da var. Kandırabilir sizi ve genel söylüyorum. Hani boş kağıda imza atmayın. Yani internete dikkat edin. Hep genel söylüyorum.
Evle ilgili, bakın evle ilgili önemli görüşmeleriniz olacak. Şöyle evle ilgili miras ya da yani miras, evle ilgili şöyle bir ailecek toplantı yapacaksınız. Karar vereceksiniz. Ama anlaşarak olacak. Kavgasız, görüntüsüz. Bir de çiftler var, bekarlar var, çiftler var. Ev kurmaya hani hazırlanıyorlar. Çiftler var. Yani ev bul, yani evlenmeden önce ev bulmaya çalışıyorsunuz, söylüyorum. Böyle ev, yani evi diziyorsunuz, evi bulup da evi diziyorsunuz, eşyalardır, şudur budur. Güzel, bu güzel kartlar. Çok güzel kartlar geliyor şimdi. Evet. Sarışın olabilir. Evli kadın olabilir. Hem de genel söylüyorum. Sürprizleriniz var ve sevinçleriniz var. Sevinçli haberler alıyorsunuz. Bu da genel aslında da hani kadın çıkabilir şimdi. Evli kadın çıktı. Şimdi evli kadından güzel haber. Evli kadın güzel haber alacak ve genel söylüyorum. Bir de bekarlara söylüyorum. Aşk çıktı. Kalbi boşalanlara aşk var. Şimdi burada şöyle var. Birisi evlilikten döndü. Nişandan döndü. Evlilik yapacaktınız. Hayal kırıklığı uğradınız. Şimdi evli kartı, izdivaçı ben hep söylüyorum ya böyle yan yana duranda ama şimdi ortada hayal kırıklığı var. Yalan, hayal kırıklığı uğradınız. Bir de bunu da şimdi genel söylüyorum. Evlilik şöyle olacak. Hani şu ankini söylüyorum. Evlilikten döndünüz, yalan oldu, olmadı, anlaşamadınız. Bir sürü şeyler. Ama genel olarak söylüyorum. Böyle nasıl o kelime diyorlar? Evlilik ufukta. Ufukta da değil de aslında. Biraz var böyle. Evlilik var ama. Bir de sürpriz gelişmeleriniz var. Bir de bir evrak, belge bir şey bekliyorsunuz ama inanmıyorsunuz. Yalan kartı var ya. İnanmıyorsunuz böyle ya o gelmez o, bana o haber. Yani kağıt, evrak işte. Yani biraz inanmıyorsunuz ama gelecek yani. Söylüyorum.
Son kartları atacağım. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Başak Burcu. Evet, son kartlara ne çıkarsa. Evet, geldik son kartlara. Bakalım. Gitti. Evet. Evet. Evet ve evet. <laughs> İkisi de şey, haç, devlet. Devlet de var, her şey var. Evet, devlet kapısından. Bak kendiniz de bir tek yani devlet kapısından diye bir şey yok yani bekliyorsunuz bir şey. Kendiniz de peki bir şey atanma ya da güzel bir böyle devlet yerine işe girsem, yani devletle ilgili bir yani bir şey yani genel olarak söylüyorum. Sürpriz gelişmeleriniz var. Gelişmeleriniz çok güzel.
Bir de şöyle yenilemek mi istiyorsunuz? Bir şey almak mı istiyorsunuz eve? Böyle yenileme. Yani inşaatta olabilir küçük bir şey yani böyle ama küçük dokunuşlar. Ama böyle eve bir şey almayı düşünüyorsunuz. Ya da birisi size almaya söz verdi olacak. Bir de yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Ama yeni insanlar kadın olacak. Kadın sanki böyle sizin böyle nasıl desem böyle başını döndürecek senin. Böyle şeyde olacaksın ama kadın çok akıllı ve zeki olacak kadın, söylüyorum. Bunu genel söylüyorum. İlla aşktan bahsetmiyorum. Aşk da olabilir, arkadaşlıkta da olabilir. Çok zeki bir insan, yani ondan öğrenecek çok şey olacak yani böyle bir insan. Bir de aşk çıktı. Yeni aşk söylüyorum. Bir de şöyle var. Eğer sizin cinselde bir sorununuz varsa doktora görünün cinselle ilgili. Eğer cinsel özleminiz varsa yani bu bir ihtiyaç söylüyorum tabii ki istesen de istemesen. Bu da bir ihtiyaç. Yani bazen böyle yani cinsel olmadığı zaman hırçın olur insan, rahatsız olur, başı ağrır, bir iş işte bundan dolayı da olabilir. Böyle arkadaşlar, canım Başak Burcu bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorum bekliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.